Ya hiçbir şey göremiyor. Ace verelim, o da mı rahatlasın? Biz de rahatlayalım arkadaşlar. Nereden sıkıyor?
Aha.
Helal be.
Helal.
Ah, içime düştü. Öldü. Hileyi öldürdük. Birincileri yaşıyor mu? Birinciyi vurduk sandım ben. Ay. Bir şey söyleyeceğim. Elimi ayağımı toplayamadım.
Erdem.
Böyle bir şey yok ya. Aha geldi hacker. Geliyor.
Geldi mi?
Nerede?
Dur bir dakika, geliyor. Double door'da şu an.
Evet, double door.
Geldi.
Dönüyor.
Şuna bak, inanamıyorum, böyle bir şey olamaz ya.
Abi ben böyle hack görmedim gerçekten.
Ya bak, ben de görmedim. Kaç zamandır oynuyorum şunu.
16-0 yenildik diye atarım kanka.
Hadi hadi hadi.
Mevlana yaz, Mevlana. Mevlana.
Bak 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 hareketlere bak bak bak.
15 vurdum hadi.
Bak. Mevlana ya. Ananın amına girsin o silah.
Ay.
Bak bak hareketlere bak.
O da hata almış. Hayvan ol hayvan. Hayvan.
Yani bu konuda
girmiyoruz arkadaşlar. Globalde bile çalıştığıyla açıyor adam.
Yani harbiden boku çıktı yani. Şu Mevlana mevzusu iyice büyüdü, genişledi. Şuna bak gerizekalı herif. Yani nasıl diyeyim size, gelen geçen hile açmaya başladı ve bu gerizekalı Valve de banlamıyor.
Bu acizlik.
O lafı dedikten bir hafta sonra bu lobi hileleri geldi. Yani Valve artık bu kadar bir sorumsuzluk duruma gelmiş durumda. Açıkçası o protestoyu ben de desteklemek istiyorum yani bu durumda şu an. Çünkü harbiden boku çıkmış durumda. Şuna bak. İnsan gram zevk almıyor ya. İki tane mal. İkisi de şey Beyblade gibi dönüyor ya sağa doğru ya. Allah'ım yarabbim, bu ne abi ya? Niye sıkmadı bak ona?